Ünlü sanatçı İbrahim Tatlıses, Bodrum'da trafik kazası geçirdi. Sabah saatlerinde Yalıkavak yolu üzerinde seyir halindeyken bir kamyonla çarpışan İbrahim Tatlıses'in aracı yoldan çıkarak şarampole devrildi. Kazada ağır hasar alan araç içerisinde sıkışan İbrahim Tatlıses kurtarılarak hastaneye kaldırıldı. Öte yandan Tatlıses'in yanında kızının da olduğu belirtilirken, bilincinin açık ve sağlık durumununsa iyi olduğu bildirildi. Tatlıses'in "Beni araçla birlikte vinçle buradan çıkarın, daha sonra düzgün bir alanda beni çıkarırsınız" dediği de kaydedildi. Bir kamyon, diğeri VIP araç, biri de otomobil olmak üzere 3 aracın karıştığı kazada araçlarda küçük çaplı yangın çıktı. Kaza sırasında yağış olması ve çevredeki vatandaşların da müdahalesiyle çıkan yangının büyümeden söndürüldüğü belirtiliyor. Ayrıca kazadan sonra bölgeye giden kalabalık bir grup gazetecilerin görüntü ve fotoğraf almaması için kaza mahallinin çevresine çarşaf gerdi. Kurtarma ekipleri tarafından İbrahim Tatlıses'le birlikte araç içerisinden çıkarılan biri kadın 4 kişi daha hastaneye kaldırıldı. Aynı grup yaralılar hastaneye kaldırılırken de acil servisi girişi önünde basın mensuplarının görüntü almasını engellemeye devam etti.